Sevgili dostlarım, hangi birisine inanacağımızı şaşırır olduk. Çünkü Shiba iki bin yirmi iki yıl sonuna doğru iki sıfır atacağıyla ilgili, hatta iki sıfır değil de hani ikinci sıfırı atmaya yaklaşacağıyla ilgili, e, tahminlerde bulunan bazı ekonomistler var. Hatta ekonomistler demeyelim biz buna. Ethereum balinaların yüzde kırklık bir bölümü Shiba iki bin yirmi iki yıl sonunda iki sıfırı atmaya yaklaşacağını büyük bir ihtimalle öngörüyor. iki bin yirmi ikinin yıl sonu ne kadar kaldı? Şu an Ağustos, hani Eylül'e gireceğiz. üç aylık bir zaman dilimi kaldı. üç aylık bir zaman diliminde Shiba, e, iki sıfır atmaya yanaşır mı? Ya aslında bakın kri-, mantıklı düşünecek olursak diyeceğim ama kripto para piyasasında mantık kesinlikle yok. Kripto para piyasası mantıksız işliyor. Buna mantık ve kafa yorarsan işin içinden çıkamazsın. Yani bu piyasa, e, bir gecede yüz yirmi dolarlık, iki yüz dolarlık bir coin'i sıfırlı hanelere çok çabuk indirebilir. Aynı şekilde sıfırlı, e, bir kripto para birimini de bir gecede istese bir dolara çıkart. Bak ne diyorum, istese. İstese bir dolara çıkartabilir. Ama yapmazlar. Bile bile yapmazlar. Şimdi bazı, e, ekonomistler, hatta ek-, bu, yine ekonomist demeyeceğim bunlara da, ben ekonomist diyorum ama ekonomist değil. Balinalar, yani Ethereum balinaları Shiba Ekim ayında, Ekim ve Kasım ayında bir sıfır çok rahat bir şekilde atacağına inanıyor. Bakın. Ben sizlere bu videoda sadece bu balinalarının, yani Ethereum balinalarının Shiba hakkında öngörülerini sizlere anlatıyorum. Bazı analistler iki sıfır atacak diyor. Bazı balinalar bir sıfır atacak diyor. İşte Ekim'de, e, yüzde seksenlik rally gelebilir. Eylül'de yüzde altmışlık rally gelebilir. Ve şuna çok dikkat edin. Bu tahminlerde bulunanlar Ethereum balinalarıysa Ethereum balinalarının söylediklerinin yüzde sekseni tutuyor. Çünkü bu piyasaya yön veren zaten bu balinalar. Balinalar istese, ya Shiba yüz yıl bile geçse bir dolar olmaz diyoruz ya, balinaları istese bir haftada Shiba'yı bir dolar bile yapabilir. Bazı arkadaşlara bu çok ters geliyor. Ya sen ne içtin? <laughs> Senin kafan mı güzel diyorlar ama yani bu arkadaşlar, böyle yorum yapan arkadaşların gerçekten bu piyasadan anlamadığı bariz açık ortada. Bakın ne dedim videonun başında, isteseler diyorum. Hani biz burada Shiba'nın beş yüz seksen dokuz trilyonluk arzından bahsediyoruz ya, isteseler. Bakın Shiba bunu tek başına eritmeye çalışıyor. Kendi imkanlarıyla eritmeye çalışıyor bu arzı. Ama bu piyasa istese İnanın bana, hatta adınıza inanmayın ama buna inanın. İstese e, bir gecede Shiba çok rahat bir şekilde bir dolar olur. Bekleyip göreceğiz. Bakalım yıl sonuna doğru iki sıfır mı atacak, bir sıfır mı atacak? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.